Sayın e, Muratpaşa Belediye Başkanı Süleyman Evcilmen, e, değerli YÖRSİAD üyeleri, değerli konuklarımız, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz YÖRSİAD sabah kahvaltımıza hoş geldiniz. Bugün e, e, seçime çok az bir süre kala e, değerli başkanımızı dinleyeceğiz. Kendisini ben çok uzun zamandan beri tanıyorum, hepimiz tanıyoruz ama ben hani e, şöyle söyleyeyim, e, oğluyla beraber okuduğum için okulda diploma töreninde bile e, diplomamı başkanımdan aldım. E, ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Sözü değerli başkanıma bırakmak istiyorum. Afiyet olsun.
Vererek bu toplantının verimli geçmesini sağlamaya çalışalım. Şimdi seçim dönemlerinde her şey olabilir. Seçim dönemlerinin karakteridir. Adaylar gösterilir. Adaylar gösterilmez. Gösterilmeyen adayların bazıları bir başka partiye geçebilir. Bunların hepsi doğal ve olağandır. Ancak benimle ilgili gelişme hiçbir şekilde ne doğaldı ne de olağandı. Sebebine gelince belki de Türkiye Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir seçimde ben iki partinin adayı olarak seçim kampanyası yürütmekteydim. Birincisini bilmektesiniz, ben Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanıydım ve adaylığım ilan edilmişti. Genel Başkan talimatıyla, il başkanının da basınla bunu paylaşmasıyla, genel başkan yardımcılarının beni arayarak hadi hayırlı olsun, yolun açık olsun, büyükşehirde kazandır, seçim bürolarını aç demesiyle birlikte ben Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkan adayı olarak kampanyamı başlatmıştım. Neredeyse gitmediğim yer, dolaşmadığım esnaf, yapmadığım toplantı kalmamıştı. Bir buçuk aya yakın kampanya yaptım. Ardından dokuz Şubat'ta ne olduysa her şey bir anda oluverdi. Ben televizyonda altyazıda benim adımı göremediğim anda bir takım şeylerin orada sonlandığını ne yazık ki üzülerek fark ettim. Bir başka adayı isim olarak orada altyazıya geçirmişler. Sonrası bildiğiniz o adayı geriye çektiler. Onun yerine bir başka birini koydular, il başkanını koydular. Meğer il başkanı oraya zaten gözünü dikmiş altı aydır, yedi aydır oranın adayı olmak için çaba sarf edermiş. Ben bunları hiç ama hiç düşünmemiştim. Onu da çektiler çünkü e, o ara kendisiyle ilgili bir takım sıkıntıların, prosedür sıkıntılarının, yasal sıkıntıların ortaya çıktığı da fark edilince ileride seçim kurulunun ona dönük alabileceği bir olumsuz karardan ötürü onun da adaylığını geriye çekerek yerine şimdiki aday arkadaşımızı göstermeleri sürecin kısa özeti. Ama bakın, Hatırlayanlarınız varsa çıksın, evet ben hatırlıyorum, geçmişte sizin olayınız gibi bir olay yaşandı desin diyemezsiniz. Ben çünkü neredeyse otuz sekiz yıldır siyasetin içindeyim. İlk defa ben bir kampanyada iki partiden aday olan ve kampanyayı yöneten bir belediye başkanıyım. Bu sıfatla şimdi karşınızdayım. Şu an Demokratik Sol Parti'nin belediye başkan adayıyım.